Değil. 1,5 yıl sonra efendim bu vatandaş iktidarı değiştirir, en doğal hakkıdır, değiştirebilir. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. İsteyen istediği gibi anlasın, bu bir hamaset değil. Bundan 100 yıl önce bu coğrafyada ne yaşanmışsa bugün aynısı yaşanıyor. Hani dış minnaklar, dış minnaklar diye küçümsüyorlar ya. Bak bugün aynı senaryoyu bize dayatmaya çalışıyorlar. O adamlar boşuna demiyor hükümet düşerse dolar 2 lira düşer diye boşuna demiyorlar. Ya bak bugün ne olur dolar başka nasıl 2 liraya düşer? Sen çekil kardeşim Suriye'den. Adam kursun o devleti, terör devletini, bak dolar nasıl düşüyor. Vazgeç Kıbrıs'tan, bak dolar nasıl düşüyor. Ege'de Yunan'ın tezlerini kabul et. Libya'dan çekil. Mavi vatandan vazgeç. Azerbaycan'ı yalnız bırak. Bak dolar nasıl düşüyor. Nerede görülmüş ya 2 lira düşecek diye biz vatanı teslim edeceğiz. Niye? Sebep ne? Sonra bu beyler Merkez Bankası'nı yönetirken Merkez Bankası bağımsızmış da şimdi Merkez Bankası bağımsız değilmiş. Ya siz emperyalizme teslim olmuşsunuz, farkında değilsiniz. Dışarıdan rüzgar esecek, bu arkadaşlar yön değiştirecekler. Kimse aklını peynir ekmekle yemedi. Kimse her şeyi çok dört dörtlük falan demiyor. Ama bize kimse şunu dayatmasın. Ya bütün dünya bolluk bereket içinde, herkes müthiş bir hayat yaşıyor. Ekonomiler koşuyorlar da Türk ekonomisi yerinde sayıyor, öyle mi? Merkez Bankası eski baş ekonomisti Türkiye'ye 2,5 milyar dolar para giriyor diye, ya tam da yabancılar Türkiye'de hükümetin değişeceğini satın almıştı, bunlar bu süreci geciktiriyor diyorsa, eski bir Merkez Bankası başkanı çıkıp hükümet değişirse dolar 2 lira düşüyor diyorsa, bu Türk ekonomisinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bilinçli bir şekilde hedef alındığının itirafıdır. Başka bir açıklaması yok. Tamam, bu hükümeti kimse savunmasın, hükümeti hatta yerden yere vuralım ama hepimiz o gemideyiz. Beğenseler de beğenmeseler de büyük bir dünya etkisi altında küresel kriz var ve Allah'tan bu süreci yönetebilen bir kaptan var. Şimdi faizi yükselt diyorlar değil mi?
Evet.
Peki kardeşim bu faizi yükseltince kim kazanıyor? Asgari ücretli mi kazanıyor faiz yükseldiği zaman? Dar gelirli mi kazanıyor? Küçük esnaf mı kazanıyor? KOBİ mi kazanıyor? Hayır. Türkiye'yi yıllardır sağan para baronları kazanıyor. Dünyada 1929 ekonomik buhranından beri yaşanan en büyük daralma yaşanıyor. Ve biz bu pandemi sürecine, bu büyük daralmaya rağmen tedarik zincirleri kesilmiş, ham madde fiyatları tavan yapmış. Ya varil fiyatı 44 dolar olan petrol 90 dolara gelmiş. Doğalgazdaki artış %300-400'leri bulmuş. Sen yılda 50 milyar 55 milyar dolar enerji ithal eden bir ülkesin. Enerjin, sanayinin tamamen enerjiye dayalı. Fiyatların %300-400 arttığı bir ortamda dünya genelinde bu senin ekonomini etkilemeyecek. Bu da hükümetin kabahati olacak, öyle mi? Eğer buna inanmak istiyorsak inanalım ama o zaman da sorunu ıskalarız. Nasıl ki her şey dört dörtlük dersek, sorunu ıskalarsak, bu etkileri görmeden de efendim bu tamamen hükümetin kusuru dersek işte o zaman da sorunu ıskalarız. Bak 2002 ile 2007 arasında anlatıyor. Yabancılar bizden aldıkları 112 milyar doların 80 milyar dolarını hazinemize ve borsamıza sıcak para olarak yatırır. Bak sistem nasıl işliyor. Bizden alıyor 112 milyar dolarını, 80 milyar dolarını hazineye ve borsaya sıcak para diye yatırıyor. Bizim paramızla havadan %22 faiz alırlar.
Bu hükümet geldikten beri bu yolla AK Parti hükümetini eleştiriyor haklı olarak. Diyor ki sıcak paraya yaklaşık 90 milyar dolar faiz ödedik. Bak 5 yılda sıcak paraya yüksek faiz, düşük kur. Yabancı gelirken bir güzel yüksek faizi alıyor mu Hande? Kur da düşük mü? Çıkarken bir de senin dolarını topluyor gidiyor. Kim kazanıyor burada? Burada kazanan kim? Adam seni hem faizle soyuyor hem döviz üzerinden soyuyor. Şimdi bize önerdikleri sistem bu. Hani o bağımsız Merkez Bankası Başkanlığı yapmış, iktidar giderse 2 puan düşer diyen var ya, onlar işte bu sistemi savunuyor. Ya Türk ekonomisi şöyle kötü, böyle kötü. İster inanın ister inanmayın kardeşim. Geçen yıl pandemide Çin'le beraber büyümeyi başarabilen iki ülkeden biri oldu.
Tabii.
Fabrikalar 3 vardiya çalışıyor. Bu şu anlama değil, bu bir hükümet düzenlemesi falan değil. Kaldı ki hükümet düzenlemesi de yapabiliriz. Bir sürü adamın, bir sürü kötü niyetli insanın yerden yere vurduğu bir hükümeti de birilerinin savunması gerekir. Bunda korkacak bir şey yok. Çünkü yapılanları görüyoruz. Bu ülke ihracatta bugün rekor kırıyorsa, fabrikalar bu krize rağmen 3 vardiya çalışıyorsa, bu ülkenin sıcak paraya dayalı ekonomi modelinden vazgeçip, nihayet vazgeçip üretime dayalı bir ekonomi modelini benimsemeye çalışmasından kaynaklanıyordur. Ha bu arada Biden dün açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon son 31 yılın en yüksek seviyesinde. Evet. Bak Amerika Birleşik Devletleri dünyanın süper gücü. Almanya'sı şusu busu herkes bu sorunu yaşıyor kardeşim. Herkes yaşıyor. Bunu söylediğinde sana diyorlar ki Almanya'da asgari ücret 1600 euro. Adam Almanya'daki 1600 euroyu alıyor, Türk parasını çeviriyor. Oradaki insanların da asgari ücret alanların da Türk parasıyla 20-25 bin lira aldığını düşünüyor. Değil kardeşim, 1600 euro asgari ücret alan adam da bunun 600 eurosunu 700 eurosunu kiraya veriyor. Bir paket sigaraya 10 euro veriyor. Benzin olmuş 2 euroya koşuyor orada. Hani bizde çok eleştiriyorlar ya. Almanya'da benzin 2 euroya gelmiş durumda. Bak İtalya. Adamların milli geliri 2 trilyon dolar. Dış borçları ne kadar Hande? 2.4 trilyon dolar. Borçlarının milli geliri oranı ne biliyor musun? %20, 127. Türkiye'nin milli geliri 790 milyar dolar, 800 milyar dolar. Dış borcumuz ne? 262 milyar dolar. Borcumuzun milli gelire oranı %36. Bak bizim bu borç göstergemiz var ya, dünyanın birçok ülkesinden iyi durumdayız. Yani anlatıldığı kadar Türk ekonomisi kötü şu bu değil. Japonya 6 trilyon dolar milli geliri var. Dış borcu 12.7 trilyon dolar. Yunanistan, onu hiç saymayayım zaten bizde mukayese edilmez. Almanya'ya bak, Avrupa Birliği'nin lokomotif gücü. Milli geliri 3.4 trilyon dolar, dış borcu 2.7 trilyon dolar. Peki buna rağmen hani ekonomi yönetilmiyor, Türkiye yönetilmiyor ya, bu hükümet ne yapmış? Bu pandeminin geleceğini görmüş, piyasalardaki bu büyük daralmayı görmüş, altın rezervlerini Türkiye'ye getirmiş. Bak bizim 42 milyar dolar 2020 rakamı altın rezervimiz var. Arkadaşlar bu toplumun, bu ülkenin de moralini battık batıyoruz edebiyatıyla daha fazla bozmayalım. Bir kriz var, bu doğrudur.
En büyük bedeli de dar gelirli, asgari ücretli esnaf, tamam mı? Çalışanlar ödüyor. Her şey öyle efendim, bunlar ülkeyi yönetemiyorlar da dolar bundan yükseliyor. Ya geç kardeşim bunu. Bu iki liderimiz de, bu iki sayın liderimiz de çaresiz. Niye biliyor musun? İttifakları dağılma işaretleri veriyor. Ellerinde tek bir koz var. Tabanlarını motive etmek için sürekli erken seçim çağrısı yapıyorlar. Mesela Denizli'de sanayiciler, işletmeler, çalışanlarına hükümeti beklemeden iyi oranlarda zam yapmışlar. Ya burada taşın altına herkesin elini koyması lazım kardeşim.
Aynen öyle.
İhracat artıyor ama lütfen artık işçinizi, çalışanınızı siz de hükümeti beklemeden destekleyin. Eğer işçi olmazsa zaten üretim olmaz. Ama herkes de şunu bilsin. Türkiye sıcak paraya dayalı, tamam mı? Ekonomi modelinden üretime dayalı bir ekonomi modeline geçmeye çalışıyor. Uzun yıllar önce yapması gereken şey buydu. Bugün en azından bunu yapıyoruz ve bunun meyvelerini de biz eninde sonunda alacağız. 2001'in Türkiye'si ile bugünün Türkiye'si aynı değil. 2001'de Carlo Cottarelli'nin gözünün içine bakan 1 milyar dolar gelsin de memur maaşlarını ödeyeyim diyen bir hükümet realitesi söz konusuydu. Bugün Allah'a şükür böyle bir durumumuz yok. Pandemiye rağmen